Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte değişik bir aile oyunu oynayacağız arkadaşlar. Ben ne oynadığını da bilmiyorum. Ama sizlerle birlikte bugün bu oyunu görmüş olacağız arkadaşlar. Başladık arkadaşlar. Oo, grafikleri çok iyi arkadaşlar. Dur el fenerimi alayım da. Şurada ne var lan? Oha. Kaç abi. Aha gitti. Lan. Ah şurada. Bu hızlı koşmuyor mudur sizde arkadaş? Kaç. Oha. Çok hızlı koşuyor. Abi çok hızlı. Arkadaşlar çok kötü oldu. Dur. Burası kimin evi? Ha, burası bizim değil. Şşş. Dur bizim home home diyor. Oraya gideceğiz. Oralara yakın bir... Bu ne lan? Çüş. Kaç. Aa geliyor. Arkadaşlar şuna şuna. Bu. Arkadaşlar iki D'ye de. Tamam çok iyi. Lan. Hayır. Durun arkadaşlar. Ben şurada öldüm.
Hello. Kaç abi, kaç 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 kaç. La. Oğlum bu çok hızlı koşuyor. Arkadaşlar. Hadi artık gece ol. Oh, benim bedenim. Arkadaşlar. Nerede lan diğerleri? Ha. Bayağı şey var şurada. On- Onlara gidelim arkadaşlar. Koş. Arkadaşlar gördüğümüz gibi Homer, Maggie, Kurt falan filan işte. Al. Al. Kaç. Marga'nınkini de alalım. Lan. Şurada öldüm ben. Hemen gidelim oraya. Lan boşu boşuna öldüm abi. Arkadaşlar kurtusunu alalım mı? Kurtusunun kimi? Çok hızlı koşuyor ama bu. Al abi. Lan almadık. Tam, tam biz Margın'ı alalım. Bir de Magin'i alalım. Kaç. Kaç. Aha gece oldu arkadaşlar. Yes. Yes abi. Yes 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 yes. Aç el fenerini. Arkadaşlar canavarınkini aldık. Almadık. Canavar. Yemeğini verir misin? Gel lan buraya. Muz. Aha şurada çok kişi var.
Bu ne lan? Ya arkadaşlar çok hızlılar bunlar da ya. Hepsi benim hakkım. Çekilin. Ben aldım bunları. Pislikler. La. Ve arkadaşlar bugünlük de bu kadardı. Herkese bye bye.